Arkadaşlar video bitmiş. O yüzden gelin yeni çekiyorum şimdi ben. Şunu koydum bunu. Uyarım ben seni. Ama şimdi böyle yapıyoruz. Fırını besle, besle. Burada olmadı. Denedim. İlk en sonuna getireceğiz. Beslemeyeceğim. Besle. Şanslı. Ya reklam gelecek şimdi bunun yüzünden. Bir dakika. Gelsin. Reklam geleceksen gel ya. Gel bakalım düzelecek mi? Ha. Gelecekse gelsin reklam. Jumpscare geliyor arkadaşlar. Aa, jumpscare geçti. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu oyunda bir tane robot var ama ben buna bot diyeceğim. Bir şey demesin. Aç kapıyı aç. Nasıl vuruluyor bu kapı? Ölmüş bitki. Ölmüş gibi. Arkadaşlar kayıtları almayacağım. Arkadaşlar bunun adını Bulabot koyuyorum. Ya da yorumlarda belirtin bunun adı ne olsun. Pil alacağız arkadaşlar. Aa, şunu açıyoruz. Kartuş. Bir kutusu. Tam geçerken kapı kapanıyor. Kapı kapanıyor mu bir dakika? O yerim ben. Bebek gibi. <laughs> Şimdi gel. Arkadaşlar ben kapıya bakıyorum, geliyorum. Arkadaşlar babam gelmiş şimdi. Bak nerede bu lan? Ha, buraya koymuştum. <laughs>